Bu bölgede ceviz, cevizciliği en iyi yapan kardeşimizle birlikteyiz. Ve o çevre köylere de cevizciliğin gelişmesi için yeni bir aşılama modeli tavsiye ediyor. Kendisinden istersen Yavuz abiden dinleyelim.
Şimdi e, dediğim gibi yani biz burada yaklaşık bir on beş on altı senedir buna gönül verdik bu işe. En sonunda karar verdiğimiz ceviz cinsi Chandler olarak üzerinde durduk. Ve bunun aroma ve e, şeyi dol, iç dolgusu çok başarılı ve tüccar geldiği zaman tek sorduğu şu: Chandler'ın var mı?
Evet.
Piyasa değeri o kadar yüksek.
Yani bu e, önce yaşlanmış cevizleri kesip üzerine onu aşıladığımızda çok daha iyi oluyor.
Şimdi kesinlikle. Tabii çünkü kökten bir enerji yüklemesi var burada.
Çevredeki bütün köyleri, çevredeki bütün herkese bunu tavsiye ediyorum.
Kısa yapmalarını tavsiye ediyoruz, evet.
Evet.
Kesinlikle, çünkü aşıdan sonra en geç üç sene sonra meyveye dönecektir bu.
Yani Nisan ayında aşılandı.
Evet.
Evet. Nisan ayında aşılandı, evet.
Bugün nedir? Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz.
Aldığı, aldığı sürgüne bakar mısınız?
beş aylık. Evet.
Bu çok başarılı bir şey.
Çok başarılı.
Çok başarılı.
Evet.
Bakın iki metreden fazla sürgün var yani.
Tavsiye ediyoruz ki bunu herkes yapsın e, ve ülkemize de bir katkısı olsun. Çünkü ithal cevize yoğunlukla büyük paralar veriyoruz.
Ya
Evet.
Şili'den, Amerika'dan ve belirli yerlerden hem kaçak geliyor hem patrolu geliyor. Geçen sene sekiz yüz milyon dolar para verilmiş cevize.
He, doğru.
bir de Yavuz Bey bu
Büyük paralar verilmiş.
Evet, bu bölgede bildiğiniz gibi hakikaten ceviz yetişiyor.
aşının
Kemah, e, iliç o bölgelerde. Bu bölgelerde bütün hemşerilerimizin eski ağaçlarını böyle aşılaması çok iyi olur diye
Çok verimsiz durumda. Evet. Bu dönmüyor.
Yavuz Bey bu şeyin
tavsiye ediyoruz.
Yani verimsiz ağaçları verimli hale dönüştüreceğiz.
özelliğini yalnız söyleyin. Yani bu Chandler'ın, Chandler'ın özelliğini söyleyin. İlkbahar donlarından etkilenmediğini.
Bir defa etkileniyor.
En önemlisi o.
Buradaki köy cevizine göre yirmi gün geç uyanması
Bizim bu bölgede en
Evet.
buradaki donları atlatıyor.
büyük zarar donlar, ilkbahar donları yani.
Evet, geçti onları.
Onları atlattığı zaman
Bunlar onu atlatıyor.
Evet.
atlatıyor yani.
Hı hı.
Önemli olan o yani.
Tabii, evet.
En önemli o.
Evet. Evet, bu bölgeye
Sayın Vekilim, sizin de destekleriniz olursa bundan sonra bunu ne olur yayın.
bu bölgeye verdiğiniz katkılarınızdan dolayı teşekkür ediyoruz.
Teşekkür, ben teşekkür ederim.